Bu videoda yeşil boncuklu sazan rig takımı nasıl bağlanır onu göstereceğiz değil mi Ahmet?
Evet.
Neymiş malzemelerimiz? Makasımız var. Tığımız var.
İpimiz var.
Yem ipimiz var. Gergi aparatlarımız var. Düğümleri sağlamlaştırmak için. Yem tığımız var. Bu yemleri takmak için kullandığımız tığımız. Yerinden farklı. Evet, dolaşmayı engelleyen plastiğimiz anti-tangle. Kancamız 4 numara Ahmet. Ve yeşil boncuğumuz. Başka neyimiz var?
Ha.
Stoper. Değil mi? Stoper, durdurucu. Yem düşmesini engelleyen parça.
Bu sünger mısır gibi benzetilmek için yapılmış.
Ve sarı süngerimiz havaya kaldıracak. Bu da kancayla ipi birbirine bağlayan, yemin mesafesini ayarlayan parçamız.
Evet.
Bir de pensemiz var. Şimdi montaja geçiyoruz. Sarı köpük diyelim artık ona. Sert bir köpük bu. Bunu boncuğumuzun içine
Sıkarak geçiriyorsun.
sıka sıka yerleştiriyoruz. Bu normalde boncuk yüzmez. Tabanda durur, ağır oluyor.
Ağır kalır.
Biz yem havada kalsın diye onun içine yerleştiriyoruz. Hem de takıma yerleştirebilmek için, yani stoperi falan rahat takabilmek için. Yoksa boncuğu delmek zorunda kalacağız. Ya da farklı türlü bir şey yapacaktık.
Balık bu boncuğu yem mi zannediyor?
Yem zannediyor. Yiyor. Bir de yeşilin ayrı bir özelliği var. Onu da video bitmeden söyleyeyim. Unutturma bana. Yeşil renk olarak ayrı bir özelliği var. Evet, yem ipimiz. Yem ipine bir tane düğüm atıyoruz. Bu düğüm boncuğu yerleştirmemiz için. Bir düğüm atmak yetiyor buraya. Bu çok zorlanacak bir düğüm olmadığı için tek düğüm yetiyor. Şimdi bak, hangi iğneyi alıyoruz elimize tığı? Yem takma tığını. Onun ucu farklıydı.
Küçük olan mı?
Evet, ucu farklı olan, ince olan. Boncuğa geçiriyoruz. Evet. Tamam. Süngere geçirdik daha doğrusu köpüğü. Oradan da evet. İşte şimdi ne takıyoruz? Stoperimizi takıyoruz. Bak, bu kısa bir stoper.
Etkili, güzel. Çok değişik stoperler var ama bu şart mı değil yani. Onu orada ipin çıkmaması için farklı bir malzemede kullanılabilir mi? Kullanılabilir aslında ama işte nizami olsun diye bu şekilde bir stoper kullanıyoruz. Tamam, iyice oturtuldu. Artık o içindeki sarı köpük sert olduğu için geri de gelmez. Altına artı bir stoper, mandıra stoperi takmamıza gerek yok. Belli bir mesafeden ipi kesiyoruz.
Şimdi kancayı mı takacağız?
Önce plastiğimizi keseceğiz. Borumuzu. Önce onu ipe takacağız. Biraz uzun oldu aslında. Kısaltılabilirdi. Biraz uzun olmuş. Bunu kısaltabilirdik. Biraz daha kısa kesebilirdik yani. Yine aynı tığımızda ipe takıyoruz. Bitiriyoruz. Şimdi şeyi delmeden, bak plastiği delmeden iğnenin ucu plastiğe değmeyecek şekilde plastikten geçiriyoruz. Ne yapmış olduk? Yemin ipini kancaya sabitlemiş olduk. Yemin duracağı mesafeyi de bu plastik parçayla boruyla ayarlayacağız ileriye geriye. Şimdi yemin mesafesini hazırladıktan, ayarladıktan sonra önce ne yapıyoruz? Tersten, dıştan içe geçiriyoruz. Dıştan içe geçirdik. Oraya sarıyoruz. 4, 5, 6, kaç istersen. Evet. Düğüm, düğümsüz düğüm. Delikli iğnelerde bu şekilde yapıyoruz. Düğüm atmıyoruz. O şekilde bağlıyoruz. Çok da güzel. Risksiz bir düğüm. Evet. Bu neydi? Hatırlıyor musun?
Ağırlık macunu.
Macun. Tungsten macun diye geçiyor da orada bizim ipimizin de yerde durması için şöyle kancanın 2-3 santim gerisinden, daha da geriden de hatta bağlanabilir. Bu şekilde ip yerde duruyor yani havalanmasın diye. Tamam. Takımın ön tarafı hazır. Geri çektiğimizde aynı balığın ağzına da böyle batıyor işte.
Eline batmış mıydı burada?
Evet, biraz batar. İpe kolay geçsin diye ucunu biraz kestik. Şimdi bak, diğer şeye taktım, gördün mü? Diğer iğneye. İpi içinden çekeceğim. O biraz daha uzun bu. Ondan da kullandık.
Birinin ucu biraz üçgen, biri uzun.
Evet, birinde kapak var bak. Geriye doğru çekerken takılma olmasın diye kapak var. Diğerini sadece yem takarken kullanıyoruz. Kalınlık olmasın, aynı incelikte gitsin gelsin diye. Burada da bir karıştan şöyle 5 santim fazla. Ben uzunu biraz daha seviyorum. Normali 20-25 santim falan. Burası da şu sonradan çektiğim yerle şurasıyla beraber 25 santimi falan Denk geldi 25 santimden bağladık. Bak buraya çift. Bir kere daha çeviriyoruz burayı. Burası biraz daha sağlam olması gerekiyor. Hatta bir tur daha da çevrilebilir ama bence gerek yok. Bu kadarı kafi. Tekrardan buradan içinden çekiyoruz. Düğümümüzü oturtuyoruz. Şimdi neyi kullanacağız?
Gelmeyi.
Gergi aparatlarımızla. Çok da fazla germeye gerek yok aslında. Düğümler yerine otursun, şeklini, şemalini alsın diye. Tamam. Onu da gerdik. Şu düğümden kalan parçayı da bir kere şöyle penseyle düğüm yerine otursun diye çekersek tamam. Fazlalığını da alalım. Evet. Takım hazır. Bu plastik parça da dolaşmayı engelliyor. Bağladığımız yerden ipi uzak tutuyor, dolaşmayı engelliyor. Evet, takım hazır ama suda nasıl duracak?
Şimdi onu test edeceğiz.
Şimdi ona bakalım değil mi? Nasıl olacak? Evet, koyalım mı suya?
Bakalım.
Bakalım nasıl duracak.
Bu balıkların yeşil rengi şeyini anlatayım.
<clears throat> Ha, onu söyleyecektim değil mi? Onu söyleyelim. Şu anda duruşu aslında fena değil. Ama ben kanca yerde olsun istiyorum. O şekilde kullanıyorum. Bu şekilde kullanılan takımlar da var. Ama ben kanca yerde olsun istiyorum. O yüzden birkaç aparatı değiştireceğiz, ekleyeceğiz. Stoperini değiştireceğiz. O ipi biraz daha uzatmak için böyle bir uzun stoper ekleyeceğim. Ki sıktıracağımız kurşuna yer kalsın diye. Yeşilin de şeyi şu. Şimdi çok değişik renkler yemler kullanıyoruz ya. Sarı kullanıyoruz. Çok etkili.
Evet.
Kırmızı kullanıyoruz. Turuncu kullanıyoruz. Mor kullanıyoruz. Yeşil kullanıyoruz. Derinde, suda derine indikçe renk kayboluyor. Işık azalıyor. <clears throat> Az ışıkta en çok görünen renk yeşil. Yani ne kadar derine atıyorsan sarının, kırmızının etkisi o kadar gidiyor. Ama yeşil hala görünür kalıyor.
Balık daha kolay fark ediyor yani.
Tabii fark edilme oranı yeşilin daha fazla. Renk tayfları var ya, renk tayflarında yeşilin görünme oranı hep ne sanarız birazdan kırmızı daha iyi görünüyor deriz ama karanlıkta ya da suyun loşunda en iyi fark edilen renk yeşil, mor. Bunlar daha iyi. Bak şuraya kurşunu kıstırdık. Küçük bir kurşun. Bu kurşun yemin kancanın havaya kaldırmasını engelleyecek. Deneyelim bir daha.
Değil.
Hadi bakalım. Nasıl oldu?
Bu sefer oldu.
Gayet hoş. Ben bu şekilde kullanıyorum. Ha, diğer türlü de olur. Diğer türlü de kullanılabilir. Ama ben kullandığım şekil bu. Diğer yemlerinde de, havaya kalkan yemlerde de kanca yerde, yem yukarıda. Bu şekilde kullanıyorum. Herkese rast gelsin.